Gıybet dırdır arıyorsan,
Var bizim evde, var bizim evde.
cehennemi soruyorsan yavrum.
Gel bizim evde, dur bizim evde. Gel bizim evde, dur bizim evde.
Davul zurna çalam dersen, kanser verem olam dersen, bir gün evvel ölem dersen yavrum.
Gel bizim evde, dur bizim evde. Gel bizim evde, dur bizim evde.
Birden hava geriliyor, ondan ona vuruluyor, bardak tabak kırılıyor sanki.
Kör bizim evde, kör bizim evde, kör bizim evde, kör bizim evde.
Ah aman aman, avrat durmadan bağırışır. Banyo dolmuş bir sürü çamaşır tam dört kamyona doldursan taşır.
Tır bizim evde, tır bizim evde, tır bizim evde, tır bizim evde.
Ah aman aman bu zeki çalım satınca, çocuklar beni tutunca, avrat süpürgeyi kapınca.
Tur bizim evde, tur bizim evde, tur bizim evde, tur bizim evde. Bizim evde.